Çerçeve o kadar şey değil. Pahalı.
Tamam, çerçeveler uygundu. Yok yok. Bir, eee...
Öyle tut, bağla. Şimdi bağla.
Ben de kendimi gidiyorum seviyorum.
Hocam, hocam.
Sağ olun, teşekkürler. Ne güzel ürünler. Şöyle o zaman şöyle.
Modernize ettik biraz daha.
Piyasaya giderken.
Buradayız efendim, çekiyorum.
Aha, evet. Yenisi.
Bu kedi şeyi değil mi?
Evet evet, kedi yapan.
Tamam. Hocam. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Yorumluyoruz. Bu aslan Galatasaray aslanı.
Şampiyonluk.
Beş yıldızlı bir aslan. Beş yıldız oldu. Galatasaray'ın da sembolüdür aynı zamanda. Çok güzel simgelemişler.
Bir tane Selçuk isminde o yapıyor kendisi.
Çok
Yani şu tabloların çoğu
Eline emeğine sağlık kardeşim. Güzel yapmış.
Becerikli yani.
Samsun Ceza İnfaz Kurumları El Sanatları sergimize hoş geldiniz öncelikle. Ee, Samsun Ceza İnfaz Kurumlarımızda eğitim amaçlı devam eden kurslarımızda üretilen ürünleri adliyemizde Cuma gününe kadar hem sergileyeceğiz hem de satışa sunacağız. Ee, buradan satılan ürünlerin paraları e, hem e, el emeğini veren hükümlü kardeşlerimize bir harçlık olarak dönecek, hem de eğitim faaliyetlerinin finansmanını sağlamış olacak.